Devlet olarak, millet olarak yangınları söndürmek için seferber olduk. Yangınları söndürüyoruz, tekrar çıkıyor, başka yerlerden çıkıyor. Biz madde planında, sebepler planında üzerimize düşeni yaptık, yapıyoruz. Ama bir türlü yangınları söndüremediğimiz için zaten Rabbimize her zaman iltica ediyoruz, yöneliyoruz, dua ediyoruz ama bugün hem bir yağmur duası hem bir tevbe istiğfar edeceğiz. Kırılsın evladım deriz. Çünkü o yaptığın hatanın farkına varmış. Sevimli geldi hatası bile. Ama yapmış olduğu hatalardan dolayı bir yavrumuzla evladımızla kırdıysam ne olmuş? Kırılsın dese o zaman ne olur kardeşlerim? Bizim öfkemize sebep olur. Allah'ın rahmeti birliğin üzerine gelir. Topluluğun üzerine gelir. Ben sizlerden başlangıçta bir istirham ediyorum. Şu anda burada bulunanlardan aramızda dargın olanlar varsa hepimiz, her birimiz haklarımızı birbirimize helal ediniz. Biz aciziz, sen büyüksün, bu felaketi bizim başımızdan üzerimiz küçük yavrularımız var. Bunlar daha günahsız. Rabbim bunları, evlatlarımızı bize tertemiz, tertemizler, günahsızlar. Onların dilinden kardeşlerim tekbirler getireceğiz. Peygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem buyuruyor ki bir yangın çıktığı zaman, yangın gördüğünüz zaman sembolik olarak şunu diyoruz. Allah'ım Hazreti İbrahim'in en değerli varlığı, en sevdiği İsmail'iydi. Onu kurban edecekti. Sen koçu gönderdin. Bir hayvan gönderdin. Onu kurban ederek Rabbine Allah'ın en sevdiği
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah,
Allahümme eskina gaysen muğisen heni'en meri'en gadagan mücellelen sayhan ammen tabaka. Nestağfirullah, nestağfirullah, nestağfirullahel azim, el kerim, el rahim, ellezî la ilahe illahu. Acizliğimizi arz ediyoruz. Günahkar ellerimizi senin rahmet deryana açtık. Gönüllerimizi senin mağfiretine açtık Allah'ım. Bir haftadır Allah'ım şu cennet vatanımızda orman yangınlarıyla mücadele ediyoruz. Devletimiz olarak, milletimiz olarak bütün gücümüzü seferber ettik. Ama Allah'ım yangını söndüremedik. Senin huzuruna geldik, senin kapına geldik, senin rahmet deryan ellerimizi açtık. Katından bizleri boş çevirme Allah'ım.
Amin.
Ya Rabbel Alemin, Hazreti İbrahim'i, dostunu Nemrud'un ateşine atıldığı zaman Kulne ya naru kuni berden ve selamen ala İbrahim. Ey ateş, İbrahim'e serinlik ol, esenlik ol diye emretmiştin de ateş Hazreti İbrahim'i yakmamıştı. Bir gül bahçesine dönmüştük ateş. Allah'ım bizler Hazreti İbrahim gibi sana hakkıyla, samimiyetle, teslimiyetle kulluk edemedik ama bizler senin kullarınız, günahlarımızı itiraf ediyoruz. Ne olur Allah'ım bize de acı. Ya Rabbi bizlere de yangınla mücadelede güç, kuvvet, kudret ihsan eyle.
Amin.
Bizlere hem bu dünyada iyilikler, güzellikler ihsan eyle. Hem de ahirette iyilikler, güzellikler ihsan eyle.
Amin.
Bizleri cehennem azabından koru.
Amin.
Dualarımızı kabul eyle.
Amin.
Bol yağmurlarını üzerimize yağdır.
Amin.
Azameti hüda, icabeti dua ra tekbir.
Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber, Allahu Ekber ve lillahil hamd. Allahu Ekber, Allahu Ekber, La ilahe illallah, Allahu Ekber,
Allahu Ekber, La ilahe illallah,
Velhamdülillahi Rabbil alemin. El-Fatiha.
Kanal V. Kanal D mi, Kanal V mi?
Tekbir! Tekbir! Tekbir!